Şimdiye kadar biz 40 yama yaptık. 40 yama çantalarımızı bitirdik. Şimdi artık iplerden çanta örmeye başlayacağız. Elimizdeki kumaşlar bitmek üzere zaten. İyi oldu buna yönelmemiz.
Evet.
Şimdi deyken biz bunların arayışına başlayalım bence. Gerçekten çok güzel.
Aşağıya
Şöyle bırak, üstüne sar şöyle. 1 Eylül Dünya Barış Günü için yapılan bir proje. Evet. Ben bunu daha bitirmedim. Bugün siz geliyorsunuz diye getirdim. Herkes görsün istedim.
Anne.
Efendim kızım. Şu an bulunduğumuz kurumda kadınlarımızla beraber 40 yama kursu, iğne oyası kursu, birçok kursları aynı anda verme şansımız var. Şu an kursiyerlerimiz torunlarına kadar yapıyorlar. Ama burada en önemli şey 40 yamada elindeki kumaşları, eskileri, kalanları, giyilmiş olanları değerlendiriyorlar. Bunun için de hiçbir şey boşa gitmiyor. Azıcık bir kumaştan bile bir sürü şey üretebiliyorlar. Her gün yarım saat kitap molası yapıyoruz. Beyinlerinin dinlendiğini söylüyorlar. Bunlar onların talebiydi. Biz de uyduk. Evimdeki kitaplardan getirdim ben. Gayet iyi gidiyor.
Sabah 3 yaşındaki kızımı kreşe bırakıyorum. İki oğlum da dershanesinden faydalanıyor. Akşama kadar hemen hemen buradayız biz. Ben dikiş kursuna gelerek ailemin ekonomisine katkıda bulunuyorum aynı zamanda. Eskilerimizi yeniye dönüştürüyoruz. Yani çocuğuna çeyiz hazırlayan var, torunlarına çeyiz hazırlayanlar var aramızda. Biz de hem evimizde kullanmadığımız eşyaları geri dönüşüm olarak yapıyoruz. Aynı zamanda satışa sunuyoruz. Sergiler açıyoruz. Sergilere katılıyoruz ve aynı zamanda da sosyalleşmiş oluyoruz. Bu bizim için çok önemli. Yani burası sadece bizim için biçki dikiş kursu değil. Biz burada terapiye geliyoruz.
Ben açıldığı günden beri bir yıldır geliyorum. Çok memnunum. Bu sıcakta kimse beni evden çıkaramaz ama buraya koşarak geliyorum. Çok güzel bir arkadaş topluluğumuz var. Çok samimi yani. İşte sen bunu yaptın, ben bunu yapacağım. Hep birbirimize devamlı destek oluyoruz. Yardımcı oluyoruz ve çok mutluyuz yani. Ben burada işte torunum için yorgan yaptım. Ondan sonra kırlentler, şeyler, ondan sonra şey yaptım, bu çantayı yaptım.
Bir de en güzeli çanta dikmeyi çok seviyormuşum meğer, onu öğrendim. <laughs> Çok güzel çanta cüzdan dikiyorum. Onu çok sevdiğimi gerçekten burada fark ettim. Büyükşehir'in bize sağladığı bu olanak sayesinde yani kendimde o bir haberimin olmadığı birçok şeyi keşfettim. Özellikle çanta dikmek çok mutlu etti beni. Yani benim gözümde paha biçilmez oluyorlar <laughs> işin doğrusu.
Teşekkürler Teşekkürler Fatma Hocam. Sizleri çok seviyoruz.